Merhabalar.
Merhabalar.
Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Şöyle biz meşhur bankımıza oturduk yine. Dedik Fundam'la bir açılış yapalım, bir selam verelim. Havada güzel yağmur durmuşken. Mübarek yağmurlar bir türlü durmadı. Sabah akşam yağmur yağıyor. Ben de bu arada belki videoda da görünür ellerim, parmaklarım. Ne kadar yıkasam da buralarım birazcık şey oldu topraklardan. Bahçelerde iş yaptım. O yüzden yani emeğin şeyleri bunlar. <laughs> Evet teyzeleri, gördüğünüz gibi Fundam yanımda. Değil mi Fundam?
Evet.
Fundam suratım birazcık bugün daha iyi görünüyor. Teyzeleri, cumartesi günü Fundam bir hastalandı. Hatta mangal videosu paylaşmıştık. O gün mangal videosunda hiç Funda'yı göremezsiniz. Yani yoktu. Zaten böyle bir yani tüm dünyada olan bir grip, yaz gribi, boğaz ağrısıyla, hafif ateşlenme, kemik ağrısıyla gelen bir şey. Aniden rahatsızlandı.
Evet.
Arkasından da Fulya'ya geçti.
Fulya'ya geçirdim.
Evet, pazartesi, salı evdelerde dinlendiler, okula gitmediler. Dün gönderdim. Bugün zaten
Bugün zaten Feiertag, yarın okul yok. <clears throat>
evet, bugün Feiertag her yer kapalı. Cuma da okul yok. Biraz daha dinlenirlerse iyi olacaklar bakalım.
Evet.
Sizler de dikkat edin, inanın şakası yok gripin. Bizi aldatıyor yaz derken aslında yaz ayındayız ama hem soğuk hem de yağmurlu havalar.
Hem insan e, yaz mesela hava otuz derece olsa bile insanın içi üşüdüğü için şey oluyor.
Evet, çok üşüdünüz değil mi?
Evet.
Böyle ama olsun bakalım, sağlık olsun. Biraz daha iyiler. Hatta şalvarını giymişti, şimdi çıkardı. Biliyorsunuz bizim meşhur perşembe pazarımız var. Hep o pazardan sizlere anlatıyorum, aldıklarımı da gösteriyorum. Çok hoşuna gitti değil mi? Rengi de güzelmiş şalvarın da. Ee, o gün yani daha önce de bu şeyi konuşmuştum da bir şeye kendi gözümle bu sefer kulağımla gerçekten şahit oldum. Karıncalar da çantama gidiyorlar. Aa, o kadar da değil ya. <laughs> Karıncalarla kavga ediyorum. Pazarda dolaşırken e, biliyorsunuz yani her pazarlarda olan böyle sahte şeyler oluyor. İşte takılar, ıncık cıncık, boncuk, boncuklar falan.
Altınlar, sahte altınlar.
O gün de ilk defa böyle gözümle yani bir tane, aslında bunu şimdi yanlış anlaşılmasını da istemiyorum. Hani kapalılıkla, açıkla bir alakası yok ama gerçekten üzerinde mantosu olan, ondan sonra başörtüsü olan böyle anlatın desem tam da böyle yüzünü şey yapamıyorum da bir tane bayan e, sahte çeyrek altın alırken, ay inanın var ya böyle şey oldum ha, birden ne olduğunu anlamadım. Satıcıya diyor ki işte bana on tane şey lazım.
Çeyrek altın lazım. Tanesi de bu arada e, altının yedi euroymuş. Kendi kendime diyorum hani şey olsa işte ne bileyim koluna bilezik olsa bir tane şey için alır takar ya da işte bir yüzük olsa alır takar. Ama yani sen çeyrek altını hangi niyetle alıyorsun? İnanın var ya böyle ağzım açık onu izledim. O da çıkardı satıcı da hemen. Aynı şey gibi gerçek altınlar gibi böyle paketledi verdi. Ee, şimdi ne desem yani var ya böyle Dortmund çevresi belki daha uzağa da gidebilir ya. Vallahi düğünler varsa dikkat edin arkadaşlar. Gözümün önünde heh, on tane var ya çeyrek altını aldı. Tanesi yedi eurodan. Hatta yani eşim de benim böyle şeyini hemen belirtir. İşte birisi mi duyuyormuş ayıp olacak falan biraz öyle şeyi yoktur. Diyor ki onlar Allah'tan korkmuyor, utanmıyorsa ben kuldan mı utanacağım? O da haklı. Şey dedi. Utanmadan insanlar dedi bir de gelip de düğün sahibinin canını yakıyorlar dedi. O sahte altını verene kadar en azından dedi yirmi euro para ver de hem senin cebine bir zararı olmaz. yirmi euro kimseye dokunan bir şey değil. Hem de düğün sahibinin canı yanmaz dedi. Ne kadar utanmaz insanlar var dedi. Şöyle eşime bir baktı. Ee, bir şey de diyemedi yani böyle utandı. Aslında cevap da veremedi. Gerçekten yani böyle şeyleri var ya ben çok kınıyorum arkadaşlar. Nereden nereye geldik? Hani hep bir şey oldu mu işte dünya değişti, dünya değişti diyor. Dünya değişmedi ki. Dünya hep duruyor. Heh, aferin işte insanlar değişti.
İnsanlar değişiyor.
Sen hangi akla, hangi zihniyete şey yaparak gidip o pazardan tanesi yedi euroya altın alıyorsun? Gidecek diyelim ki mesela işte senin benim düğünün var getirecek. Aa işte falancı bize altın takmış biz de gidip onu ödeyelim. Ne kadar şey bir şey. Bunu dünyada insanları kandırabilirsiniz ama gerçekten hem dünyalığınızı hem de ahiretinizi yakıyorsunuz.
Hem de insanlar mesela o altında gidecek bozdurmak istese sahte çıksa insanın size güvene kalmaz.
Evet.
Kimin yaptığı da belli değil.
İşte hep böyle şeyi duyardım ama gerçekten bu sefer o pazarda şahit oldum gözlerimle. Bir anda da şeye de kızdım satıcıya. Sen onu pazara niye getiriyorsun ki? Sen de bir nevi sanki böyle insanlara şey yapmış gibi oluyor. Öncülük yapmış gibi oluyor. Bu Allah şifa versin, hastane arabaları ötüyor.
Ama alan vardı adam götürüyor.
Gerçekten o gün var ya böyle ben kendim almışım gibi çok moralim bozuldu. Yani bir şey diyeceğim pazarda kavga çıkacak. İşte e, o sen onu uyarmış gibi değil de artık olmadık bir şeyle bağırır kalkar. Yok bana şunu dediler. Yok bana bunu dediler derler. Halbuki sen onu işte uyarmak istiyorsun ama insanlar da kötü.
İyilikten anlamıyor insanlar.
İyilikten anlamıyor. Seni çevirir eder oradan başka bir şeyle böyle vurmak ister.
İnsanlar ne diyor zaten? İyilik, iyilikten maraz var diyor.
Evet.
İşte onlar da aynısı böyle.
Gerçekten arkadaşlar var ya inanın kendi şeyime çok çok utandım o kadının öyle yapmasına. Rezillik bir durum gerçekten ya.
Şöyle şey yapayım. Biz o gün ne şey yaptık? Kızlara şalvar bulmuştum. Sizlere gösterdim işte. Şalvar aldım.
Şey almışsınız, o tüp gibi bir şey var ya.
Ocağa.
Hocam.
Hı hı, ocak aldık işte aynen. Ocağımızı da çok soranlar oldu. İşte gidince biz de bulur muyuz diye. Her zaman o aldığımız amca da oluyor zaten. Fiyatı da değişmiyor. on euroya alabilirsiniz. Şimdi hani izin zamanı yaklaşıyor ya. O yüzden çok da ihtiyacı oluyor. Alabilirsiniz. on euroya hiçbir şey değil. dört euroya da dört tane gaz alın. Aha bak bir de koluma böcek kondu. Doğanın şeyleri burada normal yani.
Bu niye böyle oldu?
Ağaç altındayız ya annem.
Kırmızı olmuş burası.
Karınca, ağaç normal böyle şeyler. Böyle yani. Hadi bakalım. Şimdi hava güzel. Ben de birazcık bugün trotnoyu çalıştırmayacağım. Bahçeye çamaşırlarımı asarım. Onlar güzel kururlar. Ondan sonra günümüze böyle devam ederiz değil mi?
Evet.
O zaman birazdan görüşürüz teyzeleri. Hem de su içelim şöyle. Hadi bakalım. Fundam iş bitsin de öyle süpür gel.
Yaprakları yok edeceğim.
Evet. Karanlıktan da hiçbir şey görünmüyor. Ha, şimdi göründü. Bugün temizlikle işe başladık. Şöyle garajın önünde yağmurdan dolayı bayağı bir otlar birikmiş. Aferin prensesim, aferin, süpür güzelce. Kolay çıkıyor değil mi yumuşak olduğundan?
Ya ya hem yol düz yok, düz yok hemen.
Evet. Şöyle temizleyelim garajların önünde. Bizim burada şöyle göstereyim. Bu tarafta şöyle bakın üç tane garaj var. Şu ortası bizim, kenarları komşuların. Ondan sonra normalde de bakın böyle buralar komple. Şöyle yavaş çevireyim de kafanız ağrımasın. Garaj yerleri yani evlere ait. Ama zamanında garaj yaptırmak istemeyenler böyle boş bırakmış.
Şuradan bir ne ne ne. Funda en sona
Bir tane de şöyle karşımızda var. Bizim ev sahibi Allah razı olsun o zaman yaptırmış. Vallahi şimdi bize iyi geldi. Bakın böyle komple. Evet bakın şöyle göstereyim. Burası da komşu bahçe yapmış. Hatta az önce arkada vardı. Patates, fasulye ekmiş. Sümüklü böcekler kazıklarını şey yapmışlar, bırakmışlar. Hiçbir şey kalmamış bahçede. Burada da aynı. Bakın şöyle küçük küçük yeşil şeyler, fasulye. Daha fasulyeler çıkmadan sümüklü böcekler halletmiş her tarafı. Yani bu sene bahçelerde hayır yok artık bakalım. Yapacak bir şey yok. Çok yağmur yağınca her yer sümüklü böcek. Evet, ayak izlemden de anlaşıldığı <laughs> gibi biraz yoruldum ama olsun. Ben buradayım, bir de beni bırakıp gidersiniz. Kilitlemeyin kapıyı. Şöyle buralara pazı ekmiştim. Bakın böyle çıkmışlar. beş altı olan şeyleri aralarını seyrelttim. Şöyle güzel bir sıra yapıp toprakta ıslakken buralara diktim.
İnşallah güzel olur da gözleme yapar yeriz. Güzel olmuş mu Fundişim?
Hı?
Biraz buralarda oyalandım, bunları yaptım.
Böcek var mı? Ona bakıyorum.
Yok annem yok. Şimdi sabah ya, akşama doğru gelirler gene. Şimdi yok. Onlar akşam çıkıyorlar.
Onu bağırıyor ya.
Şu, şurada salatalığımız çıkmış. Yavrum daha çıkmadan yemişler. Şöyle cizinin üzerine yapmıştım salatalıkları.
Seraya baktım ben.
Bu ne be? Vallahi her taraf çıkmıyor.
Afiyetle götürüyorlar bizden önce bak. <laughs> Ha Funda Funda basma annem, basma gel.
Pırasa olacak pırasa. Çık çıkma oradan.
Gel annem bak.
Bu ne yapmışlar?
Yemişler işte gel. Bir taraftan böcekler, bir taraftan sen halletme gel. Tamam. Kirazlarımızı haftaya olurlar. Bir bana dön. Bana dön. Oh benim prensesim. Prensesim bugün daha iyi değil mi? Maşallah diyeyim de nazar değmesin.
Haftaya olurlar mı?
Olurlar annem. Az önce ben var ya bir tane yedim. Hatta babana da gösterdim, kocaman olmuş. Kestik ya. Kesince bütün şeyleri, güçleri bunlara gelmiş. Bakalım. O kuş kirazı, o yenmez ya. Büyümesi lazım.
Hmm. Tadı kiraz gibi ama tatsız.
Hmm, daha olmamış. Kirazlar artık yavaş yavaş olmaya başladı. Bizim komşunun kirazı bizden yaklaşık böyle iki hafta falan önce oluyor. Bizimkisi ondan sonra oluyor.
Ama onunki farklı bir tür.
He, farklı. Evet, dünya bu teknolojiyi konuşuyor. <laughs> Televizyonda var ya.
Japonya, Amerika peşinde.
Evet, tüm Avrupa bu teknolojiyi şeyi konuşuyor. Nasıl yapabiliriz diye. Ben var ya böyle su akıyor ya, çok hoşuma gidiyor o zaman böyle. Göletlerden akan sular gibi değil mi?
Biraz daha şey olsun, yeşil buradan çıkacak.
Ha, evet. Eşim şöyle yukarıdan gelen yağmur suyunu buraya bağladı. Ondan sonra suyumuz bu bidonda olduktan sonra da şuradan doluyor mu?
Hadi bekle, doluyor bekle. Bir saniye bekle biraz.
Hadi bakalım, bekleyin o zaman. <laughs>
Aha, hadi bak şimdi bekle.
Ha evet. Kendi kendine ikinci bidonumuza doluyor bu şekilde. Biz de değerlendiriyoruz. Yazın bunu ihtiyacı olunca bahçeye kullanıyoruz. Oo, coştu coştu coştu. Coştu Funda değil mi? Tertemiz yağmur suyu. Annem kim gelmiş, kim gelmiş? Kim gelmiş buraya? Bahçelen güzeli Matilda gelmiş. Heh, Matilda. Ne yapıyorsun sen sabahtan beri evlerde? Hadi al gel annem. He, dışarısı güneş, bu da anca evlerde geziyor. Getir annem ver. Anam, anam kimler varmış burada, kimler varmış. Kapının açılmasını bekliyor bu yaramazlar. Ne oldu? Funda ablası, bunlar kapı bir açılsa çıkacaklar ama.
Can mı bu ya?
Ablası izin vermiyor herhalde çıkmalarına.
Anne bir kenara gider misin?
Anam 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 gel gel gel. Heh. Mama istiyorlar, mama yeşillik gel. Dur.